Değerli kardeşlerim, özellikle il başkanımıza ve il yönetim kurulu üyelerimize teşekkür ediyorum. Göreve geldikten sonra ilk bizleri ziyaret edip onurlandırdıkları için teşekkür ediyorum. Başkanım Mehmet abi bugün karşılamak için belediyeye biraz erken geldi. Sohbet ettik kendisiyle. Ben dedi bu üçüncü il başkanı gibi ziyaret dedi. Maşallah dedi, her taraf çiçek doluyor dedi. Ta çiçeklerden beri dedi, merdivenlerden beri dedi. Bir çiçek dükkanı açsam zengin olurum dedi. Tabii ki de biz de bunu görüyoruz. Enes Başkan'ın teşkilatımızın tabanından gelen, Ülkü Ocaklarında yetişmiş. Ülkü Ocakları Genel Merkezi'nde görev yapmış. Daha sonra Melikgazi İlçe Başkanlığımızı yapmış. Şimdi de il başkanlığımızı yapacak Allah nasip ederse. Tekrar görevinde başarılar diliyorum. Enes Başkanımın tabana ülkücü hareketin kılcal damarlarına kadar ineceğine inanıyorum. Çok da başarılı bir il başkanlığı yapacağına inanıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Anlatmaya gerek yok. 7 ay oldu. Sürekli vatandaşımızın halkının içerisindeyiz.
Hocam seninle gurur duyuyor başkanım.
Eyvallah. Devam Rabbim güç kuvvet versin. Önce Allah sonra sizlerin duasıyla biz ayakta duruyoruz. Şimdi bütün köyde, köy muhtarlarının tamamı aşağı yukarı muhtarlarımızın tamamı birkaç hariç burada Sayın Başkanım. Köylerdeki hizmetlerimizi 10-15 günde toparlayacağım Allah izin verirse. Kışa eksik bir şekilde hepinizi hazırlayacağım. Ondan sonra büyük projelerimiz var. İl başkanımız, Sayın Milletvekillerimizin desteğiyle Allah izin verirse sizlere verdiğim sözün tamamını değil daha fazlasını yapacağım. Bu benim için şeref namustur.
Allah başkanım o kadar övgü dolu cümlelerle bahsetti ki şahsımdan gerçekten çok gurur duydum, mutlu da oldum. Öncelikle her iki başkanımız da gerek ilçe başkanımız olsun, gerek belediye başkanımız olsun ilk ziyareti Bünyan'ı yaptığımızdan dolayı onur duyduklarını söylediler. Ama onu bunlar hak ettiler. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Allah hepsinden razı olsun.
31 Mart 2024 gününden bugüne kadar bizim göz ağrımız, Bünyan'ımız. Bundan dolayı da ilk ziyaretimizi buraya gerçekleştirmek istedim. Gerek Tevfik Başkanımız olsun, gerek Selahattin Başkanımız olsun. Gözlemliyoruz Kayseri'de burada neler yapıldığını, hangi çalışmalar yapıldığını, büyükşehir desteklerinin nasıl alındığını gözlemliyoruz. Bakanlık desteklerinin nasıl alındığını gözlemliyoruz. Belediye başkanımızın muhtarlarımızla, STK temsilcileriyle, oda başkanlarıyla ne kadar uyumlu bir şekilde çalıştığını görüyoruz, gözlemliyoruz. Nitekim ilk teşkilatımıza ziyarete gelen Bünyanlı hemşerilerimizin, oda başkanlarımızın, STK temsilcilerimizin tamamında, muhtarlarımızın tamamında bizim göğsümüzü kabartan cümleler kurdu belediye başkanımızla alakalı. Bu süreçten sonra da gerek il teşkilatı olarak, gerek Genel Başkan Yardımcısı İsmail Özdemir, gerek Milletvekilimiz Baki Ersoy olmak üzere bakanlık nezdinde, büyükşehir nezdinde, valilik nezdinde Bünyan'ın ne ihtiyacı varsa, ne eksiği varsa, belediye başkanımız ne istiyorsa elimizi taşın altına koyacağız. Onları da alıp Bünyan'a getirmek için gayret içerisinde olacağız. Zahmet buyurup böylesine güzel bir organizasyon yaptığı için hem teşkilatımıza hem belediye başkanımıza ve katılımlarından dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Değerli KAÇEV Teşkilatımızın il yönetimi, ilçe başkanımız ve ilçe yöneticilerimiz, çok değerli meclis üyelerimiz, kıymetli muhtarlarımız, saygıdeğer oda başkanlarımız, hepiniz bugünkü istişare toplantımıza hoş geldiniz. Herkesi en kalbi duygularımla selamlıyor, saygılarımı sunuyorum. Özellikle il başkanımızın, il teşkilatımızın göreve geldiği günden sonra ilk ilçe teşkilatı olarak Bünyan'ımızı onurlandırmalarından dolayı kendilerine şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Bizler de her zaman Milliyetçi Hareket Partisi olarak, Bünyan Teşkilatı olarak hem il teşkilatımıza hem genel merkezimize hem Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurulduğu tarihten bu yana vatandaşıyla bütünleşen, vatandaşıyla her daim sahada olan bir teşkilat yapısıyla mahcup etmemek üzere teşkilatımızla birlikte göreve geldiğimiz günden beri çalışıyoruz. Nihayetinde belediye başkanlığımızı kazanarak ve Selahattin Metin Beyefendi başkanımızın da üstün hizmetleriyle de Milliyetçi Hareket Partisi'nin misyonuna ve vizyonuna yakışır bir şekilde hizmetlerimizi sürdürüyoruz. Bundan sonraki süreçte bu böyle olacak. İl teşkilatımıza ve il başkanımıza ayrıca yeniden teşekkür ediyorum. Bizleri onurlandırdıkları için toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum.